Nasıl da horluyor ama. Bunu paylaşmalıyım mutlaka.
Oh, sonunda uyandı. Yine telefonu eline aldı.
Hey, işim düştü sana. Bir sürü kitap lazım bana.
Tabii, iste yeter ki. Hadi sırayla oku hepsini.
Artık yatağıma çıktığıma göre telefonumu alabilirim elime.
Artık telefona ara vermeliyim. Hey, bir kitap alabilir miyim? Bilgiler doluyor beynime. Artık kalamam bu hapiste. Kitaptan öğrendiklerim yardımıyla hemen çıkıverdim dışarıya. Aslan, aferin sana.
Hey, ne oluyor dışarıda? Biz niye çıkamıyoruz dışarı? Aa, kafam demire sıkıştı.
Baksanıza şu kulaklara. <laughs> Çok komik çocuklar ya.
Telefonu bırakıp kitap okumalıyız. Bu zihin hapsinden kurtulmalıyız. Çıktık sonunda. Oley be! Hepsi kitap okumamızın sayesinde.
Aferin çocuklar, bravo size. Çok şey öğrendik sayenizde.
İzlerken çok acıkmışım. Gidip bir şeyler atıştırayım. Bu ne böyle ya? Garson hiç bakmıyor bana. Hey garson, baksana. Gösteririm şimdi ben sana.
Of be, kafam şişti. Bu ses de neyin nesi? İşte menünüz hanımefendi.
Hmm, ne söylesem ki? Lütfen su alabilir miyim?
Hanımefendinin siparişini yetiştirmeliyim.
Of be, çok canım çekti.
Hanımefendi, yemekleriniz geldi.
Benim siparişim nerede?
Öf, bekle biraz be. Vişne, gel bakalım buraya. Eyvah, boğuluyorum galiba. Lütfen yardım edin bana.
Bayıldım ben bu dansa. Hadi dans edelim birlikte. Hey, ne oldu buna böyle? Hey garson, uyansana. İşe yaramıyor galiba.
Dayan garson, yetiştim.
Hayatımı kurtardın, müteşekkirim.
Su alabilir miyim acaba? Param ona yetiyor da.
Hey, parayı düşünme.
Şu pastayı istiyorum öyleyse.
Peki, pasta senin. Bir dahakine de sen yersin.
Salata getir öyleyse bana.
Peki hanımefendi, getiriyorum hızlıca.
Havuçları rendeleyelim güzelce.
Al bunları da rendele.
Hey, ayakkabılarını fırlatma.
Pis ayaklarınla masaya basma. Bak şimdi ne yapacağım? Ayaklarımla yumurta kıracağım. Un, biraz da yağ, sonra başlayalım yoğurmaya.
Orki, batırmışsın her yeri. Temiz ol sen de benim gibi.
İstemiyorum. Bana ne? Ben daha rahatım böyle. Nesi var bu hamurların? Hey! Ellerime bakın. Eyvah! Yakaladılar beni. İmdat! Kurtarın beni.
Ayakkabısı elimde kaldı. Hemen kurtarmalıyım arkadaşımı. Sprey var orada ama izin vermiyorlar almama. Eyvah! Yakaladılar kollarımı ama asla tutamazlar bacaklarımı. İşte spreyi kaptım. Şimdi üstlerine sıkmalıyım. Haha, sonunuz geldi. Yakala spreyi Orki.
Aslan, teşekkür ederim. Şimdi hamurları yok edeceğim. Baksana nasıl eriyorlar. Bezle kolayca temizleniyorlar. Demek saklandın ha? Spreyimden kaçamazsın asla.
Çocuklar gelin buraya. Hadi birlikte oturalım masaya.
İşte kargomuz geldi.
Süt de aldın değil mi?
Karşınızda çikolata şelalesi.
Vay be, çok iyi. Ekmek var mı kutuda?
Ve bir paket çikolata.
Koy hemen onu yerine. Yemeğimizi yemeliyiz önce. Hadi sırayla ellerimizi yıkayalım. Sonra beraber yemeğe oturalım. Tüm yemeği ben pişirdim. Bence bir çikolatayı hak ettim.
Hepsinin parasını ödedim. Bir tane çikolata yiyeyim.
Canım çok çikolata istiyor. Eyvah! Aslan teyze geliyor.
Çikolata yemedin umarım.
Hayır, bak tertemiz ağzım. <laughs> Kandırdım Aslan teyzeyi.
Çabucak yemeliyim yemeğimi. Şimdi yiyebilirim çikolatamı. Hey! Kim yedi çikolataları? Neyse artık ne yapalım? Bunu dörde bölüp paylaşalım.
Biraz ayıp ettik galiba. Bir fikir geldi aklıma. Hadi bu şelaleyi parmaklayın. Ama dikkat, parmağınızı ısırmayın.
Bir fikir geldi aklıma. Jelibonları kaplayalım çikolatayla. Vay, bu çok lezzetli. Hadi siz de deneyin şimdi. Ama temizlemeyi unutmayın dişlerinizi. Diş temizliği çok önemli. Banyoya biri mi girdi?
Unutmayın musluğu kapamayı. Kim ödeyecek bu faturayı? Sayaç durmadan yükseliyor. Biri çok su kullanıyor.
Duş bombaları. Hadi suya. Köpürtün buraları hızlıca.
Kızım, böyle su harcama. Faturayı nasıl öderiz sonra? Hadi oğlum, ablanla yıkanın. Buradaki suyu ortaklaşa kullanın.
Çok eğlenceli bu köpükler. Öf, çamur oldu her yer. Baba, şu halime baksana.
Bir fikir geldi aklıma. Bir kova suyu alalım ve yarım yarım paylaştıralım. Bu senin, bu da senin. Şimdi güzelce temizlenin.
Oley, temizleniyorum sonunda. Olamaz, su bitiyor galiba. Kolayla temizleyeyim köpükleri. Öf, saçlarım ne hale geldi. Oy, çişim geldi galiba.
Anne aslan bezi çevirince bebekler başladı gülmeye. Gel buraya bakalım, senin karnını doyuralım. Beşiğe girin bakalım hadi.
Çok özledim ben annemi. Hadi gidip onu bulalım. Önce beşikten dışarı çıkalım.
Bebekler beşikten fırladılar. Emekleyerek yarışmaya başladılar.
Hey, şu burna baksana. Sen benim annem misin acaba?
No, no, no.
Of, bulamadım annemi ya. Bir fikir geldi aklıma.
Domuz annesine benzeyince bebeğin başladı yüzü gülmeye. Bebekler kayıplara karıştı. Dedektif bey, bulun onları. İzleri takip edince anneler kavuştu bebeklerine.
Ben diğer anne istiyorum. Ondan hiç ayrılmak istemiyorum.
Hadi elbiseni değiştir de eve gidelim birlikte.
Her yerim çamur oldu ya.
Kamyoncu abi baksana. Yol verir misin bana? Çamur oldu üstüm başım. Eyvah, direğe çarpacağım.
Hey, ne oluyor burada? Kaza mı yaptın yoksa?
Aa, balon mu var orada? Bir fikir geldi aklıma. Onları arabama tıkıştırayım. Sonra da içlerine hava basayım.
Hey, şişirmesene balonları. <laughs> Daha da bozdun arabanı.
Bu duman ne ya? Neyse, portakal sokalım buraya.
Tekerimin havası azaldı. Ona biraz hava pompalamalı.
Hey, şuna baksanıza. Tamir etti arabayı anında. Şu hortumu sokalım şuraya. Hadi düzelt benim arabamı da. Of, arabam niye patladı? Aa, bir fotoğraf standı. Aklıma bir fikir geldi. Bakın ne yapacağım şimdi. Önce kartonu keselim. Sonra da güzelce renklendirelim. Nasıl? Arabamı beğendin mi? Çok havalı değil mi? Eyvah! Rüzgar sertleşiyor ve beni de peşine sürüklüyor. Aa, şuna baksana. Paris'e uçmuşum galiba.
Dolaptan bir karpuz aldım. Onu şuraya bırakayım. Hey, durmuyor bu ya. Ezecek beni galiba.
İşte bir can simidi.
Sağ ol aslan, kurtardın beni.
Şimdi özel şapkamla kabuğunu soyalım anında.
Hadi al kaşığını eline. Yiyelim karpuzu afiyetle. Oh be, karpuz bitti.
İyi doyduk ama değil mi?
Bu da ne böyle? Benim karpuzum nerede?
Eyvah, ne yapacağız? Kabuğunu geri yapıştırmalıyız.
İşte karpuzum burada. Götüreyim bari onu sofraya. Güzelce keselim onu şimdi. Hey! Boş bu karpuzun içi. Siz yaptınız bunu değil mi? Ne yiyeceğiz biz şimdi?
Hey, üzülmeyin lütfen. Şimdi sorunu çözeceğim ben. Orki, getir şu meyveleri. Makineden geçirelim hepsini. Meyveler doğranıyor yavaşça. Karpuzu dolduralım onlarla.
Hey millet, bakın buraya. Meyveli karpuz karşınızda.
Hey, şuna baksanıza.
Ağzım sulanıyor galiba.
Çok beğendik bunu hepimiz.
Size teşekkür ederiz. Bu kabuk ne yapıyor burada? İmdat! Yardım edin bana! Hey! Bırakın peşimi. Vermeyeceğim size patateslerimi. Oh be, çok lezzetli. Çalışmayı sürdürebilirim şimdi. Patates kızartması istiyorsanız patatesinizi kendiniz toplamalısınız.
Toprak kazma vakti. Ee, burası kazılmıyor ki.
Hadi atla makinama. Aşağıdan ulaşacağız tarlaya. Önce matkabımızı açalım. Sonra kazmaya başlayalım.
Hey, patateslere baksana. Vurayım da düşsünler kasaya. Çok iyi iş çıkardık. Kasayı doldurup taşırdık.
Aferin çocuklar, çok iyi. Şimdi dilimleyin patatesleri.
Kim uğraşacak ya bununla? Kolayını bulurum ben mutlaka. Hadi yolla patatesi. İşte kolayca dilimlendi.
Hepsini sırayla fırlatalım.
Ben de dilimleri toplayayım.
Patatesler bitti galiba. Çok eğleniyordum ben ama. Diğer sebzeleri de dilimleyelim. Rengarenk dilimler elde edelim.
Orki, bu kadarı yeterli. Hadi kızartalım hepsini. Şimdi de dolduralım paketleri. Orki, göster tuzlama tekniğini. Sonunda işimiz bitti. Şimdi yiyebiliriz hepsini.
Bu kızartmalar bir harika.
Bana da verir misiniz acaba?
Rüyanda görürsün anca.